Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün kendimce bir vlog çekmek istiyorum. Kendimi tanıtmak, artı ne yapmam istediğim veya da sizden öncelikle kendimi tanıtayım. Sinan Okur, 30 yaşında, evliyim. Kendimce uğraşlarım var, dostlarım var. Bu şekilde hayatımı daim ettiriyorum. Dacia Logan. Onu da tanıtmak istiyorum. Yani kendimce aslında bir bakalım yani nasıl oluyor bu iş. Ben de merak ediyorum. İlk videomu çekiyorum. Ondan dolayı
biraz heyecanlıyım.
Amacım bir video çekmek. Bakalım neler oluyor. Öncelikle şunu anlatayım size. Şu an aslında bu videoyu çekme amacım da birazcık hani yani araç benim aracım olmasına rağmen yani bu araba piyasasının böyle olması çok komiğime gidiyor. Yani şu an biz bu aracı hani 2 yıl önce aldık 81 bin lira. Şu an piyasaya baktım. Bizim arabanın hatta 6 yani 5 koltuklu olan modeli bile toplamda 82 milyar 84 bin lira kadar para istiyorlar. Yani şimdi bunu anlamış değilim. Ha, satabiliyorlar mı onu da bilmiyorum. Yani biraz değişik bir durum var ortada. Yani korona var. Sözde işlerimiz hani işler kötü vesaire ama hiç yani araba piyasası için hiç öyle bir şey yok. Onu gördüm ve bu da beni şaşırttı yani sonuç olarak hani evet araba güzel bir araba mı? Hani böyle çok da fazla böyle konforu değil. Yani bir Fluence'in sert hali aslında. Hani Fluence ile arasındaki tek fark, örnek veriyorum, Fluence daha biraz süspansiyonları daha yumuşak. Aradaki fark bu. Direksiyonu biraz daha yumuşak. Yani aslına baktığımız zaman bu aracın bu fiyata satılması yani Türkiye şartlarında da pek hoş bulmuyorum. Ha, sen kaça satarsın diyorsun. Allah'tan şu an <laughs> satılık aracım da yok. Hani Allah'tan bir araç da almıyorum. İnşallah piyasalar düzelir. İnsanlar da biraz özellikle araba satıcıları insafa gelir diyorum. Ama insafa gelmese de halk zaten bunu insafa getirir diye tahmin ediyorum. Çünkü sonuçta satılmayan bir mal mecburi olduğu zaman bu sefer çok çok daha düşük fiyatlara satılacak. Yani bu da ne olacak? Bu sefer ortada bir ne derler, makası açar. Makası açtığı zaman da bu sefer kısaya kısa olur yani. O yüzden benim tavsiyem kesinlikle yani araçlara böyle fahiş rakamlara satılması doğru değil. Yani buradan 2 senede yani ne oldu yani bir araç 2,5 katı arttı. Yani bunu düşünmek lazım. Neyse bugün ufaktan bir tanıtım. Hem yani açıkçası bundan daha önemli kendimi denemek istedim. Yani bir video nasıl çekilir, ne yapabiliriz, neler yaparız. Bunu kuş sesleriyle Dacia Logan'ımızı çekiyoruz.
Gördüğünüz gibi sade bir yapısı var. Yani ülke olarak bunu 80 milyara nasıl satıyoruz onu da bilmiyorum. Ve ama bir güzelliği de var tabii, 7 koltuk. O da ayrı bir şey. Yani o yüzden de şey yapamıyoruz. Hani bir kere hususi oradan kazanıyor. Tabii isterseniz şöyle güzel bir basta koyabilirsiniz. Tabii yanında küçükler de var. Aracımız gördüğünüz gibi ayrı bir güzelliği var. Kim ne derse desin.